30 yıllık deneyimle yüksek hassasiyetli optik özel üretim alanında, Tianjin Tengteng Optoelectronic Technology Co., Ltd., küçük ve orta ölçekli üretim ile Ar-Ge prototip hizmetleri sunmaktadır. Uzun süreli teknik birikimi sayesinde, şirketin küresel mercekler, asferik mercekler, hassas optik bileşenler ve özel tasarım lenslerin geliştirilmesi ve üretiminde olgun bir teknoloji ve güvenilir kalite bulunmaktadır. Birçok ürün, uzay teknolojisi standartlarında kaliteye sahiptir. Bunlar arasında asferik mercekler, Mars iniş aracında başarıyla kullanılmıştır ve bazı önemli Çin projeleri de optik bileşenlerimizi tercih etmiştir. Tasarım danışmanlığından hassas işleme kadar, tek noktadan optik sistem geliştirme sürecinin tamamını sunuyoruz. Üretim ve test ekipmanlarımız tamdır. Son dönemde tek nokta elmas tezgahı, hassas işleme makinesi ve profil ölçüm cihazı eklenmiş olup, yüksek hassasiyetli işleme ve test yeteneklerini daha da güçlendirmiştir. Müşterilerin yüksek teknoloji yenilik projelerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmaktadır.